Geçen hafta aynı gün Nasyonel'in ZR53'ün kutu açılımını yapmıştık.
Dönüş yapıldı.
Dönüş yapıldı.
Dış R-Line oldu abi.
Yani herhalde bu çıtalar falan yok değil mi tamponda?
Abi onlar yoktu. O alt kısım komple değişti difüzör.
Arkadaşlar merhabalar. Geçen hafta hatırlarsanız bir seramik kaplama kutu açılımı yapmıştık. Arkadaşlarımız bir uygulama yapmışlar seramik kaplamayla. Görüntü almamı istediler. Bir bakalım nasıl olmuş. Passat bir araç. Bir de bu tamponlar değişmiş. Kapı çıtaları, marşpiyerler, uygulamalar yapılmış. Bakalım yakışmış mı bu uygulamalarda Passat'a? Bir gidelim bakalım. Nasıl olmuş görelim. Hadi videoya o zaman. Arkadaşlar merhabalar. Geçen hafta aynı gün Nasyonel'in ZR53'ün kutu açılımını yapmıştık. Bu hafta geldik. Araca uygulanmış. Hadi bakalım nasıl olmuş aracımız? Nasıl bir sonuç veriyor seramik kaplama? Bu araçta ne tür uygulamalar oldu?
Abi araba Highline'dı. R-Line'a dönüş yapıldı.
Dönüş yapıldı.
Dış R-Line oldu abi.
Yani herhalde bu çıtalar falan yok değil mi tamponda?
Abi onlar yoktu. O alt kısım komple değişti difüzör. Jantlar takıldı. Yan marşpiyeller takıldı.
Yani normal paketinde bu marşpiyeller bu yok.
O marşpiyeller yok abi. O kromun altı yok normalde.
Kromlar çok yakışmış, çok estetik durmuş. Onu da gör. Tampon böyle mi?
Kafadan abi tampon değişti. Araba Highline olduğu için farlarımız aynı kaldı. Sadece gizli özellikler açıldı.
Bu arada hani seramik kaplamanın sonucunu gösterdik. Arabadaki dönüşümleri de gösterelim. Yani bence çok şık olmuş. Çok yakışmış.
19 Veronlar takıldı.
Jantlar
19 Verona jantlar.
evet çok estetik duruyor gerçekten.
Orijinali 18.
19 mu döndü?
19'a dönüş yapıldı abi.
Şöyle içini de gösterelim.
İçinde pek bir şey yok zaten orijinal.
Orijinal hali. Yani bir işlem yapılmadı.
Yok, bir işlem yapılmadı.
İç estetiğinde. Zaten yapılmasına da hiçbir gerek yok arkadaşlar.
Gerek yok. Evet abi.
O çok iyi. Yani şu derinin renk seçimini de ben çok beğendim.
Renk tonlu. Yani.
Özel dikim yapılmış abi o.
Evet. Kesinlikle çok çok.
Ekstradan ücret verilip tabaya dönüş yapılmış. Seramiği deneyebiliriz abi.
Evet. Arkadaşlar bir su testi yapalım. Bakalım su testinde nasıl seramiğimiz? Zaten hiç üzerinde durmuyor. Bu hareket halindeyken hepsine döker.
Yüksek hızda hiçbir şey kalmıyor üzerinde.
Çok da hiçbir şey kalmaz. Evet. Neredeyiz? Silivri Merkez Otopark Detailing'deyiz arkadaşlar. Aynı zamanda detailing hizmeti de veriyor. Genç, işini seven arkadaşlar.